Duydun mu?
Neyi?
Karnımdan ses geliyor ağam.
Şu kılıksızlara bak. Ha, şimdi bir kızım olsaydı ay parçası gibi. Nazlı!
Buradayım baba.
<laughs> Gel kızım gel.
Ah, sen miydin? Ben de yabancı biri sandıydım. Hey!
Saldırın şu musibete. Rüya görüyor musun yine?
Evet, her gece aynı rüyayı görüyorum.
Ne görüyorsun?
Söylemem.
Söyle bana güzelim, sana yardım etmek istiyorum.
Ama o teyze bana kimseye söyleme dedi.
Kimmiş o teyze?
Bak, işte orada.